Pursaklar Belediyesi'nden.
Pursaklar ilçesinde.
Pursaklar ilçesi.
Pursaklar Belediyesi'nin
Pursaklar ilçesinde ise
Pursaklar ilçesinde.
Pursaklar ilçesinde.
Pursaklar Belediyesi'nin
Pursaklar Belediyesi.
Ankara'nın Pursaklar ilçesi. Orada Pursaklar'da çalışmalarda drone kullanılıyor ve bu sayede daha çok alanın kısa sürede hijyeni sağlanıyor.
Parklardan caddelere, yürüyüş yollarından banklara kadar tüm noktalarda dezenfekte çalışmaları aralıksız sürüyor.
Ankara'nın Pursaklar ilçesinde dezenfekte çalışmalarında farklı bir yöntem kullanılıyor. İlçede bulunan toplu yaşam alanları drondan püskürtülen özel bir sıvıyla dezenfekte ediliyor.
Havadan gerçekleşen işlem sayesinde daha fazla alan dezenfekte edilebiliyor. Zamandan da tasarruf sağlanıyor.
Ulaşamadığımız noktalarımız vardı. Parklarımız içinde bulunan çocuk oyun grupları <clears throat> ve spor aletleri, yine kapalı pazarlarımızın ulaşamadığımız noktalarını da dezenfekte ve ilaçlamamız gerekiyordu. Tarımsal alanda uygulanan çok gördüğümüz havadan yöntemi de tercih ettik.
İlçede drone'un yanında karadan dezenfeksiyon da sürüyor. Caddeler ve sokaklar özel sıvılarla yıkanıyor. Belediye ekipleri ilçe halkını mecbur kalmadıkça dışarı çıkmamaları konusunda da uyarıyor.
Talimatı alan ekipler vakit kaybetmeden harekete geçiyor. Zabıtalar eşliğinde önce alışveriş yapılıyor, ardından ihtiyaç sahiplerine doğru yola çıkılıyor.
Ekipler bir yandan alışveriş yaparken diğer yandan fahiş fiyat uygulaması var mı diye denetim de yapıyor.
Daha önceden tespit edilen adreslere hazırlanan yardımlar zabıta eliyle teslim ediliyor ve teslim edilirken adreslere uyarılar da yapılıyor.
Allah yerden koyacak razı olsun.
Biz yaşlıyız, dışarı çıkamıyoruz, alamıyoruz, veremiyoruz, satamıyoruz, elimizde yok.
Dışarı çıkıyor musunuz?
Çok risk grubundayız, çıkmıyoruz.
Sadece market alışverişi değil, belediyeler sosyal yardımları da artık kapıya kadar teslim ediyor.
Cumhurbaşkanımızın çağrısından sonra hayata geçirildi. İnşallah bu sıkıntılı günlerimizi atlattıktan sonra eski sistemimize döneceğiz.